Temelleri bin dokuz yüz seksen dört yılında atılan İzmir Serbest Bölgesi, iki bin on bir yılındaki kurumsal kimlik değişimi ile birlikte karma sektörlere kapılarını açmış, avantajları ve yatırım maliyetlerinin uygunluğuyla farklı sektörlerden yerli ve yabancı yatırımcılar için tercih edilen bir serbest bölge olmuştur. Tüm altyapı ve üst yapı yatırımları İzbaş tarafından gerçekleştirilen ve işletilen İzmir Serbest Bölgesi, artan kalite ve değerleriyle büyümeye, gelişmeye ve yatırımcılarına kazandırmaya devam etmektedir. Tapulu bina ve arsa temini, bölgenin tercih edilme sebeplerinin başında gelmektedir. Kullanıcılarının ihtiyaç duyduğu tüm belediyesel hizmetler İzbaş tarafından verilmektedir. Şehrin liman ağının tam ortasında bulunan İzmir Serbest Bölgesi, inşası devam eden Çandarlı Limanı'na olan yakınlığıyla lojistik avantajını arttıracaktır.
Aliağa buraya çok yakın. Burada ürettiğimiz, şu an için ürettiğimiz on iki ton, yakın vadede üreteceğimiz kırk bin ton ham maddenin limandan buraya temin mesafesi çok kısa, maliyeti düşük. İhracat limanı olarak kullanılması açısından da ihraç ürünlerinin tekrar buradan limana lojistik avantajlar sunarak hızlıca ulaşımı da bizim için büyük avantaj sağlamaktadır. Bu sebeple İzbaş serbest bölgesine yatırım yapmayı e, yönetim kararı olarak belirlemiş durumdayız.
Yenilenebilir enerji ile ilgili yatırımlarımızı planladığımız günden itibaren e, arsa geliştirmeye çalıştık. Uzunca bir süre uğraştık. İzbaş bu anlamda bizim umutsuzluğa kapıldığımız bir dönemde e, oldukça büyük bir araziyi sağlayarak bu yatırımı gerçekleştirmemizi sağladı. iki yüz bin metrekarelik bir alan üzerinde Türkiye'nin en büyük ve hatta Avrupa'nın en büyük kanat üretim tesisini kurmuş olduk. Aynı zamanda tapulu arsa olması itibariyle yatırım kendimize ait olabildi ve finansman tarafında da elimizi güçlendirdi. Hem arazi sahibi olabildik hem de serbest bölgenin avantajlarından yararlanabilir olduk.
The two thousand is being in İzbaş for eighteen years, exporting leather goods and mainly leather chamois to all over the world for the last eighteen years. İzbaş is one of the special free zone in the world due to its special infrastructure and professional management.
Egesim, e, Türkiye'nin önde gelen elektrik ve otomasyon firmalarından biridir ve Siemens'in çözüm ortağı bir firmadır. İzmir Serbest Bölge'nin sunduğu imkanlar e, ticareti kolaylaştırmakta ve müşterilerimize hızlı hizmet vermemizi sağlamaktadır. Serbest bölgeye gelmek suretiyle iş imkanlarımızı son on bir sene içerisinde önemli miktarda artırma imkanı bulduk.
Türkiye sanayinin ithale dayalı e, potasyum nitrat, monoklorasetik asit, kostik potas gibi temel e, ham maddelerini üretmek üzere İzmir Serbest Bölgesi'ni seçtik. Yatırımı süresince İzbaş sürekli yardımlarını e, sürdürdü. Kendilerine müteşekkiriz. Yatırımlarımız inşallah artarak devam edecek.
İzbaş'ta olmaktan mutluyuz. Bunun birçok sebebi var. Lokasyon birinci sebep diyebilirim. Hem şehre yakınlık hem kuzey limanlarına yakınlık bizim için büyük bir avantaj. Serbest bölge avantajlarının tamamından faydalanıyor olmak bizim için önemli. İzbaş'ta gördüğümüz samimi yaklaşım ve çözüm odaklılık, lokasyona göre uygun arsa maliyeti ve benzer serbest bölgelere göre uygun işletme maliyetleri de karar vermemizi etki eden önemli faktörlerdendir.
Değişik sektörlerden yatırımcıların yatırımlarını tamamladıkları bir serbest bölge olarak gelişimimizi sürdürüyoruz. Tamamlanmış altyapımız, sunduğumuz çeşitli olanaklar ve avantajlarımızla Türkiye'de, özelinde İzmir'de yatırım yapmak isteyen yatırımcıları İzbaş'a bekliyoruz.
İzbaş, artan kalite ve değerleriyle büyüyor, gelişiyor, kazandırıyor.